Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Survival 1. bölüm çekiyoruz. Neden bir biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Neden? Biliyor musunuz? Hayır söyleyeyim, tamam. Söyleyeyim mi? Çok mu istiyorsunuz? Tamam, istiyor musunuz? Tamam, söylüyorum. Survival... Ben kendimi böyle şey salladım böyle. Arkadaşlar o dünyada ne oldu biliyor musunuz? İkinci bölüm çekiyordum ben. İkinci bölüm çekerken şöyle bir sıkıntı oldu. Ekran gözükmemiş. Ben de tamam bir problem olmaz, siz anlayışla gösterirsiniz diye devam ettim öbür bölüme. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu istemiyorum. İkinci bölümden siz şey yaparsınız falan, ayarlarım ben onu diye ikinci bölüme atladım. Ama üçüncü bölümde öyle olunca üçüncü bölümde de artık yani ne kadar hile derlerse desinler bana haklılar yani. Ondan dolayı o seri bitti yani. Bir akıcı şey çekemedim valla. Yani artık çok dikkat etmeye karar verdim çünkü yani böyle çok güzel bir seri falan böyle kaybolabilir. İstemem. Bu arada yakında oyuncu ekipmanlarımı tanıtacağım bir video yapabilirim. Abone olup like atın. 3 abone, 3 kişi daha abone olursa arkadaşlar şey olacak. 50 abone olacağız. Yani 100'ün yarısını tamamlayacağız. Tamamlayacağız. Of, şunu baltayla, verimlilik baltayla kırmak var ya. Of. Ay bu kadar kırasım var biliyor musun? Ama şu ağaç bitmeyince böyle ben bir gıcık oluyorum, anlıyor musunuz beni? Sonra hardcore da çekeceğim bu arada. Hardcore 50 abone olduğumuzda hardcore gelsin. Ne diyorsunuz? 50 abone ne zaman olursak o zaman hardcore çekiyorum. Hadi arkadaşlar bir an önce beni 50 abone yapın da hardcore yapayım. Düşünsene bu videoyu yayınladıktan sonra direkt 50 abone oluyorum. Gamer Yaman bu arada. Oğlum ben niye böyle zıplıyorum? Koltuktayım. Oğlum böyle oturup şey yapamıyorum. Dur altıma arkama yastık koyacağım. Allah. Koydum. Kır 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 kır. Maşallah bir tane bu ağaçtan 33 tane şey çıktı. İyi ama iyi. Bayağı bir odun etti aslında. Ama yani bir daha işim gelmediği sürece herhalde odun kırmam gibi düşünüyorum.
Ya ben direkt ne yapsam? Direkt çok hızlı hızlı kesmek istiyorum. Hızlı olup şey yapmam gerekiyor. Şu an speedrunlayacağım, bir dakika. Ben speedrunlamam lazım. Hızlıca demir bulacağım. Sonra elmas bulacağım. Aga bir köy bulup büyü işlerine falan kalkışırız bence. Bu arada bu tek oyunculu şöyle varsayın siz. Ben yakında 3 kişilik bir çok oyunculuğu olmasını istiyorum. 3 kişilik çok oyunculu yapacağım. Yapmayı deneyeceğiz. Ben 2 tane kişiler buldum. Birilerini buldum işte. Arkadaşlarım yani <laughs> birilerini buldum. Birilerini buldum. Öyle bir garip oldu. Birilerini buldum. Şaka maka şey. Ben şey unutmuşum. Bir tane arkadaşım vardı. Ben ona da Minecraft almıştım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Babamın telefonu çaldı. Oh, ayağım, ayağım, ayağım. Ayağım, ayağım, ayağım. Sehpaya çarptım ayağımı. Ayağımı sehpaya çarptım. Düt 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 düt. Nereye speedrun Allah. Şu alttaki şeye ekranım elim deyince çok sinir oldum. Bir böyle böyle oluyor. Dur, yapabilirsem. Ha, bilir. Aga istesem olmayacak bir şey yanına. Size de şey oluyor mu yani? Bazen bir şey yapıyorsunuz eğlencesinde mesela. Diyelim ki eğlencesine bir tane video çekiyorum bu videoyu. Diyelim ki bu video eğlencesine değil yani. Eğlencesine mi onu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama yani diyelim bir eğlencesine şey yapıyorsunuz. Arkadaşlarınızla ok vurma yarışına giriyorsunuz diyelim ki. Attım bu arada. Arkadaşlarınızla girdiniz işte ok vurma yarışına. Tamdan vuruyorsunuz böyle. Tam 3 kere aynı ya. Ya ben neden konuşamadım bilmiyorum. Hemen bir demir bulmam lazım. Aga hemen bir köy bulursak köyden direkt demirci falan çıkarsa oradan bir elmas demircilerden çok çıkar mı çıkmaz mı onu bilmiyorum.
Bu arada soru cevabı ne zaman yapsam onu söyleyeyim ben size. Ben daha çok soru gelir bekliyordum. Biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Yeni bir tane daha bugün soru atmışlar. Bugün birisi soru atmış. O soruda o da biraz daha fazla soru atar muhtemelen. Ha, kim bilmiyorum. Herkes oldukça soru atsın da yani soru cevap videosuna. Ben çünkü başka videolar attıysanız oralara bakmayacağım. Sadece soru cevap kısmına bakacağım bu arada, haberiniz olsun. Yani sonra ben yazdım, benimkini neden okumadım falan. Oo, Ladin yeri var. Aslında bak Ladin yerine giderim. Ben bir tane kayık üreteyim. Ama aga Ladin oraya hiç Ladin'in yerine gidesim yok biliyor musun? Wow. Ay bir an kayda baktım, kaydı var mı diye, hala devam ediyor mu diye. Sanki şey görmüş gibi. Aman ya, konuşamıyorum ben arkadaşlar. Aa, bugün nere maden? Oo, bu da mükemmel. Çok güzel inmedim ama diye. Abi bildiğim buraya şey yapılmış ya. Yer. Ama ben böyle gelişemiyorum ki. Ladin ağacıyla falan beni kandırıyorlar. Bir tane ladin ağacı keseyim de bari. Arkadaşlar en azından keseyim azıcık. O ağaçtan fidanını toplarım falan, sonsuz olur. Biz yine sene böyle çok büyük ağaçlar falan yapmak istiyorum. Ama inşallah bu büyük ağaçtan da böyle güzelce bir 4 tane tohum çıkar. 4 tane falan tohum çıksa 4 taneyle büyük ağaç yaparım. Çünkü ben ladin cidden seviyorum. Ladini yapı amaçlı seviyorum. Yapılarda genellikle koyu rengiyle bazen güzel yapılar yapılabiliyor. Arkadaşlar bu arada benden ben sanki yukarıda isim gördüm gibi geldi. Tek oyunculudayız. Taba basıyorum hiçbir şey çıkmıyor. Bir daha basıyorum hiçbir şey çıkmıyor, anlamadım. Tamam dur. Ha, bu hem olmaya başlarsın. Biz de ağacımızı keselim. Dur, olacak mı acaba? Full olursa abone olup like atıyorsunuz. Allah'ım inşallah düşmem.
Düşmedim ama like atıyorsunuz. Evet, yapıyorsunuz bunu. Bu iyiliği bana yapabilecek koca yürekli bir insan var mı burada? Yokmuş. Var mıymış? Varmış bence. Arkadaşlar herkes hangi takımlı olduğunu yorumlara yazsın. Ne benim için ben bir an şeyim gitti lan. Gitti zannettim. Gitmiş. Beni bırakmış gitmiş. Aga hadi be, hiçbir şey çıkmıyor, delireceğim. O kadar kömür yeter mi acaba bana? 33 tane. Bu da deli gibi odunumuz oldu. Ben uzun bir süre odun kazacağımı zannetmiyorum. Bakın. Oo iyi. 2, 3 kaç tane çıktı? 6 tane. İyi bak iyi. Bu da yok olmadı. Buradan bir 4 tane daha falan çıkar bence. Şunların altına güzel bir şeyler yapsalardı. Evet düşünüyorum ileride acaba böyle Minecraft'ın daha böyle fizikli halini falan yapan bir firma falan olur mu Minecraft? Ama böyle tıpkısından yani şeyler her şey aynı böyle oyunda ama böyle fizik falan yani yürüyünce alttan ayak izi çıksa mesela, blok kırınca bir yani böyle bir animasyon olmasa da farklı bir animasyon olsa falan onu ayarlayabilirsiniz. Ha yani gidip ben bütün büyük YouTuber'ların duymayacak da gelip beni mi duyacak Minecraft? Agam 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 agam. Öleceğim, yiyecek bulamadım diyecektim. Buldum onu. Dın dı dı dın dı dın dı dın. Mır, mır. Ya oğlum ben de güzel bir yer zannettim. Aman hadi bir hayvanlar falan çıksın da. Ah. Nasıl öldüreceğim seni? Çok acıktım. İlk geldiğim yere geri gitmek istiyorum. Orada çok güzel bir ev fikri vardı aklımda.
Hay. Oo. Ben bu kadar iyi oynuyor muydum? Ben şu an Minecraft bir garip oynuyorum bu arada. Normal oynamıyorum. Aa, şurada iskelet gördüm. Gördüğüm gibi geldi. Of, gece oldu ya. Anlamadım bir şey. Bu geceler 20 dakikada olmuyor muydu? Bir gün 20 dakika. Gece gündüz 20 dakika demediler, doğru. Bir dakika, bir yerde öyle bir Minecraft'ın bir günü orada. Bunu gafil alacağım. Of, kalkan ay. Ah. Oh. Oğlum ne oluyor ya? Relax, sakin ol Sarp. Of. Baltam kırıldı ay. Of. Psikolojim bozuldu. Dur. Korktum lan. Ölüyordum. En baştan ölmez. Ölmem ben. Bana yakışmaz. Ölmemem lazım yani. Canım dostum, göstereceğim ben onu. Abicim bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım. İşim bitti sizinle. Şimdi gün göstermeye vakti geldi. Neresin lan? Arkadaşın çağırdı. Ayna bak, korkak arkadaşın çağırdı. Aa, vuruyor bana. Aa! Burada da var bir de. Aa, creeper var. Ölmeden gitmem lazım burada. Aa! Herkes yorumlara kendi tarayıcısını yazsın.
Bak zombi öldürüyorum en azından et falan çıkar diye. Aga kardeşim hiçbir şey yok burada. Ne biçim bir dünya bu ya? Hiç açık maden falan da yok. Yarıklar olurdu normalde ben. İstemediğim kadar buluyordum onlardan. O yay bırakmışsın abi. Ben ne yani iyi yay. Ben buradan gitmek istiyorum. Ama sadece şu şeker kamışlarını almak istiyorum. Çünkü şeker kamışlarıyla benim çok iyi planlarım var. Büyü falan. Amacım kötü değil. Amacım kötülük değil. Amacım kötülük değil. Of. Çok iyi kaçtım. Benim acil daha güzel bir yer bulmam lazım. Oo, bayağı. O zaman ben ters yönündeki şeye gitmeyeyim ya. Boş ver, gitmeyeyim oraya. Aga ben bir köy bulmam gerekiyor. Bu köyün bulmanın kısa yolu falan yok mu? Böyle bir taktiği falan. 36 tane şeker kamışım var ya. Ben vakti anlamak için kayda bakıyorum bu arada arkadaşlar. Kayda neden bakıyorsun, ne alaka derseniz kayıt kaç dakika yani. Yine beraber oluşturduk ya dünyayı. Ya sen nasıl inebiliyorsun buraya? Of. Lan delireceğim ya. Bu böyle şeyler hep neden benim başıma gelir? Arkadaşlar ben burada kalıyorum ya. Arkadaşlar herkes en sevdiği oyunu yazsın. Ben oyunu söylemeyeceğim en sevdiğim oyunu. Tahmin edin benimkini. Ama benim en sevdiğim oyun diye bir şey yok. En sevdiğim oyunlar var. Öyle söyleyebilirim. Çünkü çoğu oyunu çok seviyorum.
Bana göre yani bütün oyunlar güzel ya. Bir de arkadaşlar size de şey oluyor mu? Bazen tam bu bize Gamer Yaman'la Tower Heroes çekiyorduk. Bu arada biz Gamer Yaman'la Tower Heroes oynuyorduk geçen de. O güncellemeye hiç girmemiştik. Bir kere girmiştik. Biz de yanlış yere girmişiz. Girdiğimiz yerdeki güncelleme de berbattı. Gündüz mü olmuş? Girdiğim şey o şey de berbattı girdiğimiz güncelleme. Biz asıl güncelleme mi o bilmiyorum ama daha güzel bir güncelleme yeri gördük. Orada daha güzelmiş. Önce bir anlamamız biraz zor sürdü. Aynı yöne koymamız gerekiyormuş. Yani sizde şey oluyorsa. Şimdi bakın. Bu diyelim ki mesela böyle ya. Bunun ters çevrilmesi yani burada mesela bunu öldürmesi gerekiyor. Böyle olmaması gerekiyor. Farklı, farklı yönde olması gerekiyormuş. Güncelleme öyle. Biz Yaman'la Tower Heroes güncellemesini sevmemiştik tabi. Girdiğimiz şey çünkü aga yani normal bir şey değil, berbat bir şey gelmişti bize. LOL gibi bir şeydi, öyle söyleyeyim. Kime göre neye göre? Yaman LOL'a benziyor demişti. Ben hala anlayamadım o güncellemeyi. Amacını anlayamadım. O yüzden yorum yapmak istemedim. Ah. Hem sizi öldürebilirim. Çünkü bunları neden öldürüyorum biliyor musun? O sen bana gündüz bunları saldırmaması gerekiyor. Bir dakika nerede? Bir tane daha yok mu ya? Neredeler? Ya şimdi sen utanmıyor musun? Güneşe çıkmıyorsun. Arkadaşların öldü, sen ölmedin. Hayırdır lan sen? Ölürsün. Hayır. Dur bakalım. Aa, burada da var. Burada da var. Öldüm. Ölmedim. Evet, en azından buralardan gideceğim. Aga şeyden yapılmıyor değil mi? Tüyden. Tüyden yapılmıyor benim bildiğim ya. Bu da baltayı ne kadar çok kullanıyorum lan. Şimdi fark ettim. Aga biz hani madene girecektik. Ben speedrunlıyordum. 20 dakika oldu lan. Hani speedrunlıyordun diyebilirsiniz ama ben speedrunlamıyormuşum. Onu öğrendim. Hayır, güzel seed gelmedi. Şurada bir dakika. Dur lan, oyunu böyle oynayacağım.
Berbatmış. Bir dakika. Bir adet ametist yeri. Ne ola? Aga şu anlık ametiste ihtiyacım hiç yok ama ya. Ametist oga gördüm, ametist oga. Net ametist. Lan benim teknem nerede? Şu tekneyi sağ boş ver. Pretty spring one night. Zeynep gider misin lütfen? Video çekiyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar siz boş verin o zaman. Şöyle güzelinden bir tane tekne yapalım. Ya ben artık gidiyorum bu ülkelerden. Şuradaki maden seri inşallah. Aga ama biz hiç bağışlayamadık ya. Bir köy çıkması lazımdı filan. Köy çıkması lazımdı filan, böyle köy çıkacaktı. Ben oradan büyü işlerine kalkışacaktım. Servet bulacaktım. Elmas bulacaktım. Hayallerim o anda gerçekler. Bu arada bir şey diyeyim mi? 64 stek bir stek şeker kamışım olsa şaşırmam ha. Dev gibi şeker kamışı var. Ben şunları da toplayıp buradan gidiyorum bu arada. Bu kadar şey. Dur lan. Buradan şey çıkar mı acaba? Neyse çıkmayacak herhalde. Akselot falan tatlı sular oluyordu. Bu benim bildiğim tatlı sular değil miydi ya? Aynen bak bir stek doldu. Aga fazlası zarar değildir ama yani 23 dakika olduğuna göre adımım anlıyor musunuz beni? O zaman videoyu burada bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.